Fırınlarımızı, iş yerlerimizi, marketlerimizi, kasap dükkanlarımızı ve benzeri nitelikte olan yerlerimizin denetlemesini yapacağız. Bu noktada bu işlemi yaparken 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri Kanunu, Bitki Sağlığı ve Gıda ve Yem Kanunu dayanak alıyoruz. Onun haricinde iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarını denetleyeceğiz. 5326 sayılı yasayla da Kabahatler Kanunu'yla da birlikte gezmiş olduğumuz iş yerlerinde herhangi bir hata, eksiklik bulduğumuz zaman bu Kabahatler Kanunu noktasında yine ilçe tarım müdürlüğümüzün de kontrolünde gerekli cezai müeyyideleri uygulamak için hep birlikte şu andan itibaren yola çıkıyoruz. Bu çalışmamız sene boyunca devam edecektir. Atakum ilçemizdeki bütün iş yerlerinde bu çalışmayı bu ekibimizle birlikte sene boyunca halkın sağlığı, güveni ve hijyeni için devam ettireceğiz. İş yerinizde hem hijyen açısından hem ruhsat açısından ruhsatınızı lütfen hazırlayın.
Evet. Şunlarda ne var?
Bunlarda şey sosu var. Tezgah sosu var. Nasıl abi?
59, 60, 64 ortalama. Mutlaka yapıyorsunuz ama özellikle tarım işçiden gelen arkadaşlarımızın dediklerini lütfen dikkate alın.
İçerikleri aynen. Kesinlikle alıyoruz.
Alın, çünkü zaman zaman bu kontrolleri hep yapacağız.
Tabii her
Peki, hayırlı işler. Bir hijyen denetlemesi yapacağız ve tartı denetlemesi yapacağız.
Bir de kasa indirimli ürünlerdeki kasa ile uygunluğuna bir bakalım.
Kasa denetlemesi. Kasa denetlemesi. Evet. Evet.
Kendisini çağırayım şimdi yardımcı olur size de. Ben şöyle devam edebilir miyim? Acaba?
Siz devam edin.
İndirimli ürünlerin kasa ile uygunluğuna bakıyoruz değil mi Vural Bey? Bakıyoruz müdürüm.
Bingo. 59, 50.
Hı hı.
Bingo 169.
Bulaşık deterjanımız 1. Hı hı, İndirim oldu.
İndirim alanı 79 düşüyor.
79. Aynen.
Kaç kaldı? Kaç oldu yani?
79, 90, 90 lira.
Tamam. 90.
90 lira.
Tamam.
90. Hem hijyen açısından hem de veteriner hekimlerimizle birlikte etlerin mühürlerinin kontrolü, ruhsat denetimi. Arkadaşlar ruhsatı bir bakın.
Tamam.
Tabii ki ruhsatla ilgilenin. Veteriner arkadaşlar siz etlerle bir ilgilenin.
Veteriner arkadaşlarımıza. Arkadaşlar
Problem yok. Tamam.
şey yapsak,
Buradaki şey var. Buna niye açayım? Çay var.
Evet. Yani şunların şeyleri
Düzeltin.
Düzeltip tekrardan kontrol edelim.
Soğuk zinciri bozmamak için o havalandırma yerini kapatın lütfen.
Bu nereden çıkıyor?
Burada görünür olacak.
Anladım. Yani bunu yapıştırsa bile bu şekilde yapıştırıyor.
Kendi ürünü yapıştır, kendi üstüne yapıştır.
Evet,
Evet.
Üstüne yapıştırmayacak.
Bununla ilgili de düzenleyelim. 3 gün sonra tekrardan kontrol edelim.
Tamam. Tekrardan denetim yapalım.
Korunmalar da var.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Bir hijyen denetimi, iş yeri ruhsatı denetimine geldik.
Var burada. Yok, zabıta değil mi?
Var ya.
Şöyle biz onları gıdaya temas ettiği için Ümit Bey bizim patronumuz. Ümit Bey istemiyor. O yüzden biz de o şekilde.
Kürdan şeklinde ama diğer pastanelerde evet, kürdan şeklinde küçük etiketler, fiyatı yazılı.
Ha, kürdan şeklinde mi? Tamam, söylerim mutlaka. Ha, daha öncesinde vardı gıdaya temas ediyor diye hoş olmaz diye kullanmıyor.
Yok, gıdayla, kürdan herhangi bir gıdaya zarar gelmez.
Olur, iletirim yine. Hani kürdan içerisinde metal vardı da.
Bir de içinde fiyat etiketi olması lazım.
Olur olur, söylerim mutlaka.
Evet, gramaja uygun ekmeklerimiz. Atakum Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüz olarak ilçe sınırları içerisinde vatandaşlarımızın sağlığını ve güvenliğini korumak amaçlı denetimlerimizi yoğunlaştırdık. Bu kapsamda tüm iş yerlerimizin standartlara uygun çalışmaya davet ediyoruz. Daha yaşanılabilir Atakum için denetimlerimize devam etmekteyiz.